Ben, ben en çok seni unuttum. Hiç kimse öyle unutulacak gibi düşmedi aklıma ansızın. Hiç sızlamadı yüreğim. Hatırlayınca birilerini bu kadar tüm acıyan sızılarıma bir yara bandı gibi özlemlerimi çekip en çok, en çok seni unuttum.
Adın bir intihar gibi düştü düşüncelerimin en tuğlu yanına. Bazen yalnızlıktan, bazen de kalabalığın en orta yerinden. İsmin geçti herhangi bir filmin en saçma sahnesinden. Bütün sözcükleri yutkunur gibi sustum ve en çok seni unuttum.
Benim unutacak kimsem olmadı senin kadar. Kimse öyle unutulmayacak gibi bakmadı gözlerimin içine, dokunmadı ellerime. Güneşten bir parça umut bahşeder gibi kimse öyle sımsıcak gülümsemedi yüzüme karşı. Kimse.
En çok seni unuttum ben. Çünkü her aklıma gelişin bir başka gidişinin habercisi oldu. Çünkü her gidişin yeni bir intihar metoduydu. Kafada bir dolu dünyayı kıyamete sürükçesine. En çok seni unuttum ben.
O kadar zor ki her defasında seni unutmak. Zihnimin çeperine bütün bir şehrin çığlığını hapsedip sesinin tonunu meçhul, öyle meçhul bir kalabalığa bırakmak. Hiç olmamışsın gibi, hiç olmamışsın gibi, yokmuşsun gibi davranıp etrafa yaralı tebessümler saçmak.
Her defasında bir başka öldürdün kalbimi anlayacağım. Her defasında unutmak için seni bir başka yaşadım. Tekrar ölmek için bir başka nefes aldım.
Benim unutacak kimsem olmadı senin kadar. En çok seni unuttum ben. Çünkü en çok seni hatırladım sevgilim.
Çünkü en çok seni hatırladım.